Selamun aleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kolay ve çok güzel bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Modelim gerçekten çok kolay ve çok hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Ben sizlere yelek modeli olarak göstereceğim. Sizler isterseniz dikdörtgen şal yapabilirsiniz. Çeyizlik dikdörtgen şal, çeyizlik yelek modeli, bayan yelek modeli yapabilirsiniz. Haricinde bebek yeleği, bebek battaniyesi olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz muhteşem bir örgü modeli. Videonun yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu da aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Küçük bir hatırlatmamızı da yapalım kanalımıza ilk kez girenler için. Kanalımda e, ağırlıklı olarak yelek örnekleri olmak olsa bile arkadaşlar çok güzel lif modelleri, battaniye modelleri, hırka modelleri, e, patik modelleri var. E, kanalımı ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Evet, dilerseniz çeyizlik yelek modelimizin yapımına geçelim. Ben bu şekilde zincirlerimi çektim arkadaşlar. E, sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre zincirinizi çekersiniz. Şöyle kameramızı birazcık yakınlaştıralım. Evet. Şimdi sayıyorum, bakın birinci zincirime değil ikinci zincirimin içerisine geçiyorum. Öncelikle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve buraya bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Sonrasında bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığ üzerine aldım. Aynı yere, yani sık iğnemi batmış olduğum noktaya batarak yine iki de çıktığım bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde iki tane trabzan elde etmiş oldum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığ üzerine aldım. Burada bakın şu şekilde iki ilmeğimi beraberce tığımın üzerine alıyorum. iki de çıktım. Son ikisi tığımda. Tığ üzerine aldım. Aynı yere tekrardan batarak iki de çıktım. Son iki, bakın şöyle ikisini çıkartıyorum. Tığımda şu an üç tane ilmeğim var. Tığ üzerine aldım yine. Bakın sayıyorum aşağıdan. Birinciye değil ikinci zincirimin içerisine giriyorum. İkisini çıkıyorum. Şu şekilde tığımda görüyorsunuz dört tane ilmeğim var. Tığ üzerine aldım. Takip eden zincirin içerisine giriyorum.
iki de çıktım. Tığımda beş ilmek var. Tığ üzerine aldım, takip edene girdim. iki de çıktım. Tığımda toplamda altı tane ilmek var arkadaşlar. Ve hepsini beraberce topluyorum. Bu şekilde. Şöyle bir de sabitleyelim. Şöyle bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlar. Sonrasında buraya bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Bakın buraya girerek iki de çıkıyorum. Son iki tığımda tığ üzerine aldım. Aynı yere tekrar batıyorum. iki de çıktım. Son üç ilmeğim tığımda duruyor. Tığ üzerine aldım. Aşağıdaki zincirlerime geçiyorum. Bir tane atladım. Bir sonraki zincirimin içerisine girdim. iki de çıktım. Tığımda dört ilmek var. Tığ üzerine aldım. Takip edene girdim. iki de çıktım. Tığımda görüyorsunuz beş tane ilmek var. Tığ üzerine aldım. Bir sonrakine giriyorum. İkisini çıkarttım. Tığımda altı tane ilmeğim var arkadaşlar. Hepsini beraberce kapatıyorum. Şu şekilde sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Şöyle buraya batarak iki de çıkıyorum. İkisi tığımda. Tığ üzerine aldım. Aynı yere tekrar giriyorum. Tığımda üç ilmek var. Tığ üzerine aldım. Bir tane atladım. Bir sonrakine geçtim. İkisini çıktım. Tığımda dört ilmeğim var. Tığ üzerine aldım. Bir sonrakine girdim. İkisini çıktım. Tığımda beş ilmek var. Tığ üzerine aldım. Bir sonrakine geçtim. İkisini çıktım. Tığımda şu an altı tane ilmeğim var. Hepsini beraberce kapatıyorum. Bir de sabitliyorum. Şöyle bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlar ilk sıramızda. Bir tane daha göstereyim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığ üzerine aldım. iki çıktım. İkisi tığımda. Tığ üzerine alıyorum. Aynı yere tekrar battım. iki çıktım. Tığımda üç ilmek var. Tığ üzerine aldım. Aşağıdaki zincirlerimden bir, ikincisine girdim. iki çıktım. Tığımda dört ilmek var. Tığ üzerine aldım. Takip eden zincire giriyorum. iki çıktım. Tığımda beş ilmek. Takip eden zincire girdim. iki çıktım. Tığımda altı ilmek olunca hepsini beraberce kapatıyorum. Bu şekilde.
Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın ben sıramı bu şekilde tamamladım. Böyle bile çok şık duruyor bence. Evet, şimdi e, bu baş tarafındaki gibi olması lazım arkadaşlar. Bu yüzden yine buraya trabzanlarımı yapıyorum hızlıca. Tığ üzerine aldım. Bakın burada üç tane ilmeğim olduğu zaman bir tane atladım, bir sonrakine girdim. iki, bir sonrakine girdim. iki çıktım. Bakın iki trabzanım olmuş oldu. Bu baş kısımda da aynı işlemi yaptık. Yani orada da iki tane trabzanımız var. Bu şekilde kapattık. Şöyle sıkılayalım. Görüyorsunuz. Burada fazla kalan zincirimizi kesebiliriz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kestiğimizde kesinlikle bir sorun yaşamıyoruz. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincirle geriye dönüyorum. Tığ üzerine aldım. Bakın hemen dibine bir tane daha trabzan yapıyorum arkadaşlar. Yine iki de çıktım bir trabzan. Bu şekilde iki tane trabzanım oldu. Bir tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Şu şekilde iki tane birleşmiş olan, yani iki modelin birleşmiş olduğu nokta var. Şöyle iki yaprağın arasına giriyorum. bir, iki ve üç tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Bir zincir tığ üzerine aldım. Hemen bir sonraki iki yaprak arasına girdim. Yine buraya üç tane trabzan. Aynı noktaya üç tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bir zincir tığ üzerine aldım. Bir sonraki iki yaprak arasına girdim. Yine üç tane trabzan yapıyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi modelin yapımı oldukça kolay arkadaşlar. Çok da şık duran bir örgü modeli.
Evet. Şöyle göstereyim. Buradan da göstermek gerekirse. Evet, sıramızın sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bakın sonuna kadar geldim. Şimdi bu son kısımda da tığ üzerine alıyorum. Bakın şöyle ikisinin birleşmiş olduğu noktaya batarak burada ikisini ikisini kapatmadım. Bir tane daha aynı işlemi yapıyorum. Ve en son üç ilmeği beraberce kapattım. Bu şekilde bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığ üzerine aldım burada arkadaşlar. Bakın aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi şu alt kısmında aynı yere tekrardan batacağım. İkisini beraberce kapatıyorum. Sonrasında bir, iki, üç zincir tığ üzerine aldım. Bakın şu iki ilmeğimi beraberce alıyorum. iki. İkisini beraberce kapattım. Tığımda üç ilmeğim var arkadaşlar. Tığ üzerine aldım. Şimdi bakın burada zaten bir tane zincirimi atlamış oluyorum. Hemen trabzan tepesine geliyorum. iki. Bir sonrakine geçtim. İkisini bir kapattım. Bir sonrakine geçtim. İkisini bir kapattım. Yine tığımda altı ilmeğim var. Hepsini beraberce kapatıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir tığ üzerine aldım. Bakın aynı yere tekrardan batıyorum. bir, iki, tığımda üç ilmek var. Tığ üzerine aldım. Trabzan tepesine geliyorum. İkisini kapattım. Tığımda dört ilmek var. Bir sonraki trabzana geçtim. İkisini kapattım. Tığımda beş ilmek var. Bir sonrakine geçtim. Bu şekilde tığımda altı ilmek olunca hepsini birlikte kapatıyorum. Modelin yapımı bundan ibaret arkadaşlar. Bir sıra bu şekilde yapraklı bir şekilde yapıyoruz. Bir sıra trabzan yapıyoruz. Takıldığınız bir yer olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ben şimdi modelimi sizler için birkaç sıra daha büyüteceğim. Sonrasında buluşacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sizler için birkaç sıra daha yaptım. Çok güzel, çok hoş bir model arkadaşlar. Gerçekten örmesi de çok zevkli. Yaparken benim çok hoşuma gitti. Şöyle tersini de göstereyim sizlere. Gerçekten çeyizlerinize yakışabilecek muhteşem bir yelek modeli oldu. Evet, bugünkü örgü eğitim videomuzda bu şekilde bir model paylaştık arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte örmek istersiniz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.